Merhaba arkadaşlar, bugün biz Idiot Test oynayacağız. Evet ve yine merhaba. Ve arkadaşlar ve bu tarz eğlenceli videolar gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. The sky is blue. Buton, red button, press. Yani arkadaşlar benim İngilizcem çok da kötü değil, yani iyi sanırım. Evet, iki, iki defa kırmızı butona bas, bir defa yeşil, yeşil butona bas. Ve, ve buton three times, yani mavi butona üç defa bas ve e, narenciye butona dört defa bas. Evet. Şimdi bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Evet. Evet. Ben onlar bana hala idiot diyorlar. Total press card. Aa, ah, ana! U F O. Şaplak geliyor. Çok güzel. Şimdi yerine gidelim. Bekle. Go. Sonra ha. Evet. Dın sayıda green buton. Dın dın yeşil. Sonra mavi bir, iki, üç, bir, iki, üç ve dört. Evet. Evet. Face up, face up alıyoruz. Down. Twice. Vur, vur. Evet. Yani press rectangle twice. Şu. Evet. Şu. Yes. Don't press the red button. Ee, ne yapacağım? Bekliyorum. Bakalım. No. Evet. Good job. Yes. Çok güzel gidiyoruz. Evet, press X. Press yellow button. Yellow button. Şu. Uh, the blue button and the yellow button. Evet. Şu. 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 Heh. Ne yapacağım? Hiçbir şeye dokunmuyorum. Bekliyorum. Çok kolay ya.
Hmm, Sunset buton. Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Beni full yapmak istiyorlar. Press the lightest blue square. Lightest şu. What? Ana! Yapamadık. Ay, şaplak geliyor. E, olmadı. Oldu. Evet. Ve ne yapıyoruz? Şu. Sonra dın dın dın. Sonra dın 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 dın. Arkadaşlar, ben şu şeyi ezberliyorum. Buraya kadar. Sonra bu bu bu. Sonra rectangle şu, sonra şu. Don't press, e, tıklamıyoruz. Butona tıklamıyoruz ve bekliyoruz. Evet. Ve şimdi X'e tıklayalım. Sonra yeni buton. Evet. Ne oldu? Sonra şu, sonra şu. Yani şimdi yine bekliyoruz. Bekliyoruz. And size ve lightest. Lightest blue square. Ana şu. Ana yine mi? Çok güzel yani. Ah, sakalla. Ve tıklıyoruz ve gidiyoruz. Evet, bir şey. Dın dın dın. Sonra şurada şu. Şu. And don't press the red button. Yes, I don't press the red. Bekliyoruz. X. Sonra ne yellow buton alırız. Evet. Yani böyle de yaptık. Şimdi R şuna tıklayacağız. Ben şu şurada hangisi? Şu değil. Şu. Oh! The square twice. Square, square, square twice. Square, square. Oh, çok güzel. Don't press it. Yeşil butona basma. Evet. Basmaydı.
Green buton. Evet. Düş. Sonra oval. Oval şu. Sonra press red circle, blue triangle, green, red, blue, green, red, blue, green. Ben e, aklımda kalacak mı anlamıyorum. E, bakalım yine red, blue, green, circle, triangle, rectangle. Evet, şimdi yine e, red circle, sonra e, blue triangle, sonra yeşil rectangle ve sonra şu mu? Oh! Biz e, green circle, green circle. Aa, aa, ama yine mi? Geldi. Arkadaşlar, webcam olmadı ama özür dilerim. Yine de olacaktı. Çünkü böyle sesini işitiyorsunuz. E, vuruyorum. Evet. Yüz oldum. Yüz oldum. Get twice. Arkadaşlar, uyuz oluyorum böyle. Ama arkadaşlar, evet, videomuzun sonuna geldik ve bu tarz videonun gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.